Tamam, ben senin ne yapacağını biliyorum. Evet. Klasik. Yayınlar gidiyor. Yorumlar gidiyor. Klasik. Yine gidecek bak. Gidecek yani. Her türlü gidecek. Bak gider. O konu nasıl gitmedi? Arkadaşlar başlıktan da anlamışsınızdır yani. Ben daha size olay mı anlatayım? Ben daha size ne anlatayım şimdi? Mustafa yani NECO Edits gelirse onunla P U B G, gelmezse tek. Yani başlıktan da yazıyor zaten. Bir kişi var. Bir kişi var ama kim olduğunu bilmiyorum. Acaba kim? Yani kim olabilir? En fazla kim olabilir? Yani selamünaleyküm diyecek her türlü. Ben. Evet. Doruk olabilir. Yani Doruk olabilir. Her yayına katılan sadece Doruk olabilir. Ben de sana gülücük yapıyorum ama yorum yazamam. Şimdi yorum gider, P U B G'den çıkarım, geri girmeye çalışırım. Yine oraya gelir. O yüzden ben de sana gülücük atıyorum. Yani o ikinci gülüşü ben say, tamam mı? Yine neye girdi bu? Bak, klasik. Klasik P U B G başlangıcı. yirmi beş Şubat güncelleme doyurur. Ya tamam, bana ne güncellemeden ya. yirmi iki Şubat bugün. Ya şu başlangıca bak ya, ne kadar kötü başlıyor. E, Mustafa oyundaymış zaten. Oh my god, what the f... Livik istiyor. Şu an Livik oynuyor. O zaman ben de Livik açayım. Otomatik eşleşme yapayım. Tamam, çıktı.
Dur lan. Lan oğlum. Bak sokacağım ama. Yo. Canlıda değil. Ama ben canlıdayım. Ha ha. Yani yani sen istersen konuş. Şimdi otomatik eşleşme yok yapalım. Yok oldu değil mi? Otomatik eşleşme yok şu an. Ne oynayak? Tamam. Tamam. Bekleyin. Sen şu an nesin ki? Dur sana bir bakayım. Dur bekle, dur abi bakayım da. Tamam bekle. Doruk neymiş? Ana Doruk daha platin üç lan. Aga.
Oğlum sen daha taç olman için elmas, sen daha platin iki olacaksın, platin bir olacaksın, elmas beş olacaksın, elmas dört olacaksın, üç, iki, bir, sonra taç beş olacaksın. Benim şu anda benimki şu an şey ee, elmas beş, elmas dört, elmas üç, elmas iki, elmas bir olacak. Sonra taç beş olacak. Taç beş olursam takıma Mustafa'nınki gibi giriş yapacağım ama o as olduğu için daha, daha iyi giriş yapıyor. Benimki taç olduğu için yani I gibi bir şimşek çakacak o kadar. Doruk kardeşim, Doruk. Evet. Gel gel. Ne? Hala tamirdeyse çok kötü. Dur. O tamam. Kanka D K Doruk X X O ile kasarsın. Tamam dur. Mustafa'nın bence şey yapması lazım ya. İkinci başka bir tam şey varsa onunla benim canlı yayınımı izlemesi lazım. Yoksa benim sesimi duyamaz. Mustafa da atlıyor. Tamam. Doruk şu anda yorumlarına bakamayacağım. Çok üzgünüm. Çünkü şu an savaş yapıyoruz. Şu anda savaş alanı oluyor ya resmen. Şu an burası savaş alanı. Kurtuluş Savaşı'nı yaşıyor şu an. Bak şu an Kurtuluş Savaşı başladı.
Aleykümselam Nitro Felix de. Ben seni tanımıyorum ki. Ben seni sadece şeyden biliyorum. Ee, Thanos, Thanos sezon birde olsaydı editimde görmüştüm seni sadece.
Ya. Ben yanlış bir yapsam.
Mustafa Kızgın. Öyle bir dikkatli oynayacağım ki. Bak o. Bak mesela sıktı oraya. Ben ben direkt onu oynayacağım, anladın mı?
Hayır, canı bir net oldu ya. Canı bir diyor sen et.
Dur.
Canı bir diyor sen et abi. Öyle.
Dur dur dur. Şimdi U M P alayım. Ananı, ananı ya, ananı oha ya. Ama oha yuh ya.
Falan değil o. Bir, bir, hayır, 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 bir, bir, ben bir şey
Ben Mustafa'yı anlayamıyorum ki.
oldu.
Dur.
Öyle mi? Yok sen küçük etkinliği ne yapıyorsun?
Evet. Ama o beni duymaz ki. Ya normal etkinlik alın desem de anlayacağım.
Help!
Daha yeni atladım.
Don't give up. Your teammates recall me. Recall you.
Emirhan ne oldu ya? Bir sus.
I'm recalling a teammate.
Tamam. Onu alma.
Thanks. Search for vehicles.
Dur.
Genel olarak şey.
Abi canlı yayındayız diye şey yapamıyorum ya. Hadi. Tamam Uzi. Pompalı niye veriyorsun?
İnsanlar derken beğenmiyorsun. Alo.
Bekle lan.
Ha?